Yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur? Merdivenden inerken, evet inerken diyor, dikkat et. Yerçekimi kuvveti iş yapar. Doğru. Merdivenden çıkarken yerçekimi kuvvetine karşı biz iş yaparız. Kesinlikle doğrudur. Bir cisim üzerine etken fakat iş yapmayan kuvvetler harekete dik olan ve yol aldırmayan kuvvetlerdir. Bunu konuşmuştuk. Hatta şöyle söyleyelim. Bu cisim şöyleyken bu kuvvet F1 iş yapabilir X kadar taşıyorsa, ancak F2 iş yapmaz demiştik. Harekete dik çünkü yer değiştirme yapamaz demiştik. Bunu da hatırlatmış olayım. Üçüncüsü ise fizik biliminde güçlü insan, güçlü motor, güçlü makine ifadelerin birim zamanda çok iş yapıyor anlamındadır diyor. Güç eşittir birim zamanda yapılan iş demiştim. Dolayısıyla burada da doğrudur arkadaş. Hangileri doğrudur diye soruyor. 1, 2, 3 doğru cevap.